Bu video sizinle yaptığım anket neticesinde yapılmıştır. Bu videoda bize yardımcı olan Kült T V'ye çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Başlarda Hollywood filmleriyle karşımıza çıkan yürüyen ölüler son zamanlarda bilim çevresi tarafından da oldukça fazla tartışılmakta. Peki neden zombilerin popülaritesi hiç geçmiyor? Ya da zombileri tartışmak için bilimsel bir dayanak var mı? Burası Distopya ve sen dostum aramıza hoş geldin. Hazırsan videoya başlayalım. Popüler kültürün son yıllardaki en büyük atılımı zombilerdir desek zannımca yanlış olmayacaktır. Amerika Birleşik Devletleri hatırlayacağınız gibi iki bin on altı yılında zombi salgınına karşı tatbikat yaptığını açıklamıştı. Amerika'nın ardından İngiltere'de olası bir zombi istilası için eylem planı hazırladığını duyurmuş ve olayın ne denli ciddi boyutlara geldiğini açıkça gözler önüne sermişti. Zombiler üzerine sayısız dizi ve film çekilmiş, binlerce roman ve makale yazılmış, özel danslar koreografize edilmiş, hatta festivaller dahi düzenlenmiştir. Kökeni Haiti'deki vudu büyücülerine dayanan, popüler kültürde ise öldükten sonra dirilip insan eti yemekten başka bir şey düşünmeyen zombi salgınına bilimsel olarak yol açabilecek beş konuyu sizler için araştırdım ve tehlike sınıfına göre sıraladım. Parazitlerin kurbanlarını beyinsiz zombivari kölelere çevirmeleri doğada çok sık rastlanan bir şeydir. Toxoplasma gondii adlı bir parazit ise bize bunun ne kadar korkunç bir şey olabileceğini gösteriyor. Bu parazit farelere bulaşıyor. Ancak sadece kedilerin bağırsaklarında çoğalabiliyorlar ve bunun bilincinde olarak farenin beynini kontrol etmeye başlıyor. Video ufak bir ara veriyorum sevgili dostum. Bu videoda bir sponsor tanıtmak istiyorum. Benim sponsorum sizlersiniz. Eğer bana destek olmak istiyorsanız katıl butonuma tıklayabilir ve desteğinizi bana gösterebilirsiniz. Katıl butonu iki buçuk T L'den başlayan fiyatlarla hizmete sunulmuştur. Evet, videomuza devam edelim. Fare tek bir farkla gündelik hayatına devam ediyor. O da kedileri tehdit unsuru olarak algılamıyor. Aksine onları bulmaya çalışıyor. Parazit bu şekilde fareleri kedilere yem yapıp orada daha fazla çoğalmayı başarıyor. İnsanlar ve fareler genetik olarak birbirlerine çok yakındır. Yani bir zombi kıyameti başlaması için toksoplazmanın biraz evrilip insanlara geçmesi yeterli olacaktır. Sizler de mutlaka kök hücre araştırmalarını duymuşsunuzdur. Nörojenezler, ölü beyin hücrelerinin yerini alabilen, kendine has karaktere sahip joker hücreler olarak tanımlanabilmektedir. Şu ana kadar tıp, hastaları beyin hasarı hariç hemen her şeyden kurtarabiliyordu. Kalp pili, yapay kapakçıklar, protezler vesaire. Ancak beyin öldüğünde geri dönüş yoktu. Fakat artık böyle olmak zorunda değil.
Günümüzde nörojenezler beyin travması geçirmiş hastaların beyinlerini bir yere kadar onarabiliyor. Henüz yolun başında da olsalar bir süre sonra bu tedaviyle ölü beyin hücrelerinin birçoğunun yenilenebileceği öngörülmekte. Sorun şu ki beyin ölmeye dışarıdan içeriye doğru başlıyor. Yani ilk önce beynin sizi insan yapan korteks kısmı ölmekte. Hayatta kalmanız için korteks gerekli değildir. Yürümeniz, yemek yemeniz için beyin kökünüz yeterlidir. Yani beyin ölümü gerçekleşmeye başlayan birini alıp beyin kökünü kök hücre tedavisiyle oluşturursanız elinizde bilinçsiz bir şekilde dolanan, düşünce ve karakterden mahrum, sadece hayatta kalmak için gereken temel içgüdülerle hareket eden bir insana sahip olursunuz. Halk arasında deli dana virüsü olarak bilinen rage virüsü, ineklerin beyinlerine ve omurgalarına saldırıp hayvanın kendi türüne karşı daha vahşi bir hale sokmakta. Bu virüs insanlara bulaştığında yürüyüşte değişiklik, kasılmalar, odaklanma sorunları, doyma hissinin yok olması ve bilincin kaybolması şeklinde etkiler gözlemlenebilmekte. Virüsün bir diğer özelliği ise çok hızlı evrim geçirip karakterini değiştirmesi olarak biliniyor. Sizce böyle bir virüs insanlar için tehlikeli değil midir? Nörotoksinler vücut fonksiyonlarınızı ölü sayılacağınız bir noktaya kadar yavaşlatabilecek çok komplike zehirlerdir. Kurbanlar bu durumda alkaloidler ile uyandırılabilirler. Ancak geri döndüklerinde eski hallerinde olmazlar. Yemek, uyumak, dinlenmek ve kollarını kasıp sersem şekilde hareket etmek gibi sadece içgüdüsel komutlarla hayatlarına devam ederler. Haiti'de bin dokuz yüz altmış iki yılında Clarus isimli bir kadın ölü ilan edilip gömülmüştür. on sekiz yıl sonra tanıdıkları tarafından bilinçsizce yolda dolanırken bulunmuş ve eve götürülmüştür. Daha sonra evin köpeğini canlı canlı yediği resmi kayıtlara geçmiştir. Yapılan polis soruşturması sonucunda kadına bir vudu büyücüsü tarafından nörotoksin verilip şeker tarlasında köle olarak çalıştırıldığı, büyücü ölünce serbest kaldığı saptanmıştır. Meşhur Illuminati oyun kartlarını hepiniz duymuşsunuzdur. bin dokuz yüz doksan dört yılında Steve Jackson Games firması tarafından piyasaya sunulan bu kartlar aslında oyundan çok birer kıyamet senaryosudur. Japonya'daki nükleer felaket, tsunami, ikiz kuleler saldırıları, emlak krizi hep bu kartlarda yıllar öncesinde haber verilmekteydi. Birçok kriptolog kartların belli bir düzeni belli tarihlerde gerçekleştiğini keşfetmiş ancak hangi karttaki olayın hangi tarihte gerçekleşeceğini henüz çözülememiştir. Illuminati oyun kartlarının en korkutucu olanlarından bir tanesi ise nüfusu azaltmak ve yeni bir dünya düzeni oluşturmak için insanlığa yapay bir zombi virüsünün bulaştırılmasıdır. Böyle bir şey imkansız dediğinizi duyar gibiyim. Ancak bilim adamları ve komplo teorisyenleri, hatta olayı bir adım daha ileriye taşıyacak olursak Illuminati'nin gizli laboratuvarlarında çalışmış ve tehdit altındaki doktorlar tam aksini söylüyor.
Bilim küçük bir silikon çipe bir virüs bağlayarak ilk nano-cyborg'u yaratalı on beş seneye geçti. Buldukları ilk şey de cyborg'ların bünyelerinde bulunduğu canlı öldükten aylar sonra bile yaşamaya devam ettikleri oldu. Araştırmaların ilk aşamasında bile nanoteknolojiyle uğraşan bilim adamlarının bir zombi yaratmaya ne kadar yaklaştıklarına bir bakın. Yaptıkları işi, yani dünyanın sonuna hazırlanmayı iyi biliyor olmalılar. Dünya Sağlık Örgütü iki bin on yedi yılı içinde beyninize girip hasarlı nöron bağlantılarını yeniden kurabilecek nanobotları insanlar üzerinde denemeye başlayacaklarını duyurmuştu. Nanobotlar zihninizdeki kopuk bağları birleştirirken ne ters gidebilir ki? Çok yakın bir gelecekte beynimizde nanobotlar olacağını söyleyebiliriz. Bunlar siz öldükten sonra da yaşamaya devam edecektir. Yani beyninizde çürüyen hücrelerin yerini alıp sizin kaslarınızı ve eklemlerinizi kontrol edebilirler. Ve bunu tüm vücudunuz çürüyene dek yaparlar. Nanobotlar kendilerini çoğaltabilecek şekilde programlanmakta ve hücreleri taklit edebilmektedirler. Yine de vücudun sahibinin ölümü eninde sonunda onun da ölümü olacak demektir. Kendi varlıklarını sürdürebilmek için kendini yeni bir bedene aktarmak isteyeceklerdir. Bu yüzden nanobot zombisi sağlıklı bir kurban bulup ısırmak isteyecek ve kan yoluyla aktarılan nanobot yeni yuvasında düzeni tekrar ele geçirmek için çalışmalarına başlayabilecektir. Yeni kurbanına geçen nanobot bu canlının korteksini devre dışı bırakıp beyin köküyle birlikte kontrolü ele alabilecektir. Böylece dünya sürekli genişleyen beyinsiz ordusuyla dolacaktır. Ayrıca benlik duygusunu kaybetmiş bir zihin, içgüdüleriyle hareket ederken kendi cinslerini de besin kaynağı olarak görecektir. Böyle bir nanobot salgınının bildiğimiz her şeyin sonu olacağı aşikardır. Sevgili dostlar, zombiler hakkında fikrimin Proje Z'ye kadar bir önemi yok. Bu yüzden zombi içeriklerini yayınlamaya devam edeceğim. Neden yayınlıyorum konusuna gelince e, hepimizin paraya ihtiyacı var. Hepimizin kitleye ihtiyacı var. Bir içerik üretici olarak ben de kitleme istediğini veriyorum. Ki zaten bu video bir anket sonucunda oluşmuştu. Ki zaten bunu videonun başında da belirtmiştim. Daha fazla böyle içerik istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Telegram ve Discord gruplarıma gelebilirsiniz. Ve daha fazla içerik istediğinizi yorumlarda belirtirseniz ben de bunları dikkate alarak yeni videolar hazırlayabilirim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Unutmayın ki zombi de olsa ihtimal, ihtimal midir?